seksen üç soru ikiye bakıyoruz arkadaşlar. A, B, C, D, F düzgün altıgen, B, F köşegen, D, K, E, K'ya eşit. A, B'yi de dört olarak vermiş. Şimdi arkadaşlar düzgün altıgenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Aynı zamanda bakın köşegeni çizdiğimiz zaman B D köşegeni ile F B köşegeni birbirine eşit olup dört kök üç santimdir. Şimdi buradaki açı yüz yirmi derece olduğundan sinüs alan formülü yapacak olursak bir bölü iki çarpı dört çarpı dört çarpı sin yüz yirmi, yani kök üç bölü ikiden dört kök üç gelecektir alan. Yani bu alan dört kök üç. Aynı şekilde buradaki alan da dört kök üç gelecektir. E, dik üçgen alanı dik kenarların çarpımının yarısından arkadaşlar sekiz kök üçün yarısı bu alanda yine dört kök üç olacaktır. Şimdi şuradaki kenar yüz, kenar dört birim, şu açıda yüz yirmi derece olduğu için burada sinüs alan formülü yapsak bir bölü iki çarpı dört çarpı iki çarpı kök üç bölü ikiden buradaki alan ise arkadaşlar iki kök üç gelecektir. Peki tüm altıgenin alanı, bir kenarı dört olan altıgenin alanı altı çarpı dördün karesi on altı kök üç bölü dörtten yirmi dört kök üç gelecektir. Bizden istediği alan, bakın şu alanları çıkartırsak dört, sekiz, on iki, on dört, on kök üç kalacaktır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.